Herkese merhaba arkadaşlar, ben Faruk Turgut. Yeni bir altın, gümüş, teknik ve temel analiz videosuyla karşınızdayım. Yorumlarda çok istendi. Altının yanına gümüşü de ekler misiniz? Altınla birlikte gümüşü de merak ediyoruz dendi. Ben de sizleri kırmadan altınla birlikte gümüşün analizini yapacağım. Önümüzdeki günlerde altın ve gümüş yatırımcılarını neler bekliyor? Hangi haberlerle birlikte destek direnç noktaları çalışır? Grafiksel konumları neler? Piyasadaki haberler neler? Bunların hep birlikte analizini yapacağız. Burada işte altın ve gümüşün grafikleri var. Burada da altınla alakalı bir haber var. Videoya başlamadan önce arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlar kanalıma abone olursa finans ve borsa hakkındaki güzel içeriklerden ücretsiz bir şekilde faydalanabilirler. Şimdi altın konusuna gelecek olursak arkadaşlar, altınla başlayalım, sonra gümüşün de analizini yapalım. Şimdi altın konusuna gelecek olursak bugün göze çarpan haberlerle birlikte I M F'in açıkladığı bir rapor vardı. Bu da Türkiye en yüksek altın rezervine sahip ülkeler arasında yükselişini sürdürüyor tarzında bir açıklamaydı. Dünya Altın Konseyi tarafından açıklanan verilere göre Türkiye altın rezervlerini iki bin yirmi yılı ikinci çeyrekte beş yüz seksen üç ton olarak açıklandı. iki bin on dokuzun sonunda neymiş rezervimiz? dört yüz on iki ton seviyesindeymiş. Şimdi altın konusunda arkadaşlar şunu ısrarla belirtmek istiyorum ki dünyada güçlü ekonomiler, yani ileride ve gelecekte ekonomik olarak söz sahibi olmaya devam etmek isteyen ekonomiler, İşte e, görüyorsunuz zaten Türkiye'de on ikinci sıraya yükselmiş. Bu gibi ekonomiler arkadaşlar her şeyden vazgeçiyorlar ama altından vazgeçmiyorlar ve bu yıllardır devam ediyor. Çünkü altını satabilecek bir seviyenin uygun olduğunu hiç kimse öngörmüyor. Devamlı yükselişi var. Bakın burada altını övmüyorum. Bunu e, net bir şekilde belirteyim. Ben hali hazırda altın yatırımcılarına ve e, gümüş yatırımcılarına değerli emtialar hakkında bilgi veriyorum. Bana burada çıkıp da e, yani kötü yorum yazanlar var. Onları da gördükçe üzülüyorum. Yani kusura da bakmayın, bunları da belirtmek zorundayım burada. Bana diyorlar ki altını pazarlıyorsun. Ya güzel kardeşim, ben altının neyini pazarlayayım? Hani saçma sapan yorum da yapmayın. O arkadaşa söylüyorum ben. Çok güzel yorumlar yapanlar da var. Teşekkür edenler de var. Onları gördükçe de motive oluyorum tabii. Neyse, konuyu fazla dağıtmayalım. Şimdi altın rezervlerinde arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. Dediğim gibi yani dünya bankaları dolardan vazgeçebiliyorlar, eurodan vazgeçebiliyorlar, para birimlerinden vazgeçebiliyorlar fakat değerli emtialardan vazgeçemiyorlar. Çünkü yeni gelecek süreç öyle bir süreç ki değerli emtiaların daha da değer kazanabileceği ve e, günümüz şartlarında bulunan kripto paraların yükselmesiyle birlikte hali hazırda sahip olduğumuz para birimlerinin, yani maddesel olarak kağıt, para nedir? Bir kağıttır şu an. Yani geçmişe baktığımız zaman bile paranın değerini aslında bir e, kağıt olarak görüyoruz. Ama gelecek o kadar hızlı bir şekilde değişiyor ki gelecek bize aslında parasal anlamda bile bir Farklılık getirecek. Bunun dünya ekonomileri ve dünya bankaları, merkez bankaları farkında. Bu farkındalıkla birlikte aslında akıllı olan ülkeler asla ve katiyen hiçbir şekilde altın rezervlerini azaltmıyorlar ve düşürmüyorlar. Tabii ki önümüzdeki dönemlerde şöyle bir durum da söz konusu. Bunun da farkındalığını yaratmak için sizlere e, bilgisini vereyim. Önümüzdeki dönemlerde arkadaşlar, tabii ki bundan e, biraz daha uzun dönem için konuşuyorum. Altını üretmesi çevresel şartlarla birlikte altını yer altından çıkartabilinmesi daha da zor olacak. Bakın çevreci koşullarla birlikte artık e, bu dönemde bile e, bir korona geldi görüyorsunuz. Bütün madenler kapatıldı, bütün üretim e, alanları durduruldu. Altın da bununla birlikte tabii ki altının e, gün yüzüne çıkarması da tabii ki e, belli bir seviyede geriledi. Ne oldu arkadaşlar? Yani piyasada bulunan altın rezervi e, azaldıkça, yani sahip olunan altının belli bir seviyede üretimi azaldıkça, piyasaya çıkılması azaldıkça ne oldu? Fiyat artırması oldu. Yani önümüzdeki dönemlerde altın bir yere kadar bulunacak, bulunacak, bulunacak. Bunu daha da ileri dönemler için söylüyorum. Bir yere kadar bulunacak. Bu sefer arz olmayınca talep fazla olacak, talep fazla olacak fakat arz yok. Ee, bu durumda da zaten bütün, bütün ekonomistler bilir ki fiyat artar. Bu fiyatın artması bile düz bir mantık yani. Çok fazla e, bilgiye sahip olmaya gerek yok. E, bu şekilde ben yorum ve analiz yapıyorum. Bunlar tamamen benim şahsi yorum ve analizlerimdir arkadaşlar. Bunu da sizlere belirtmiş olayım. Dediğim, dediğim gibi altında büyük bir satış oldu yakın dönemde. Büyük bir satış oldu. O satışın sebeplerinden, e, en büyük sebeplerinden biri ise e, günümüz koşullarında arkadaşlar biliyorsunuz ki bir pandemi süreciyle karşı karşıyayız. Bu pandemi sürecinin elbette ki bir sonu olacak. Yani ömrümüzün sonuna kadar bu pandemi devam etmeyecek. Şimdi sona gelindi mi gelinmedi mi e, gibi bir aralıkta olunduğu için aslında altın yatırımcılarından, sonradan gelen altın yatırımcılarından ve e, uzun dönemde e, bekleyen, elinde tutan altın yatırımcılarından, yani gram altın için konuşuyorum, gram altın için söyleyeyim ben. E, dört yüz doksan lira seviyelerine geldikten sonra bir satış yedi. Yani bu satışı da aslında ben, benim önceki videomu izleyen arkadaşlar bilirler, bu satışın habercisi de olmuştuk yani. Çünkü elinde tutanlar var, bekleyenler var. Amerikan vadelileri aşı haberiyle birlikte, Amerikan on yıllıkları aşı haberiyle birlikte yükselişe geçiyor. Dünya piyasaları, borsaları bir şekilde güven kazanmaya devam ediyor. Elbette ki yatırımcıların kimileri altından çıkıp borsaya girecektir. Çok da bir derin mana aramaya gerek yok yani. Basit, açık ve net. Ben size bunu belirteyim. Şimdi E, bu şekilde belirttikten sonra arkadaşlar e, spot altınla başlayalım. Hızlıca sonra gram altın ve e, gümüşün gramına geçelim. Evet arkadaşlar, spot altında görüyorsunuz. E, şöyle söyleyeyim, kaç seviyesinde şu an? bin dokuz yüz kırk beş seviyesinde. Spot altın bu seviyelerde gider gelir. Alttaki kötü gün desteği diyorum ben buraya. Alttaki desteği arkadaşlar ben spot altının bin dokuz yüzlerin altına, bin sekiz yüz seksenlerin altına düşebileceğini sanmıyorum. Zaten iki yüz günlük ortalamanın bin dokuz yüz on beş seviyesinin nasıl çalıştığını grafikte görüyorsunuz. bin dokuz yüz on beş seviyeleri güzel çalışır. Oralardan yukarı yönlü artık bir, e, haber bekleme durumu söz konusu. E, önümüzdeki günlerde dediğim gibi yükselişine devam edebilmesi için destek dirençlerini takip etmek yeterli olacaktır. Zaten, e, aşı bulunsa bile işler, yatırım dünyası, finansal piyasa düzene girdiği durumunda, girmesi durumunda yani tekrar altın, işte, e, dolar, dolar endeksi, e, belli bir seviyeye gelip, e, yükselişine devam edecektir. Bu şekilde düşünüyorum ben. E, spot altında dediğim gibi şu an bin dokuz yüz kırk beş seviyelerinde, iki bin seviyeleri hiç kolay değil. Bakın arkadaşlar gerçekten yani bunu, e, aslında tarihi bir, e, direnç dönemindeyiz şu an. Spot altın için tarihi bir direnç dönemindeyiz. iki bin seviyesi aşılması durumunda ve biz önümüzdeki dönemlerde iki bin beş yüz üç bin seviyelerine yaklaşırsak şayet artık diyeceğiz ki ya şu iki bini ne kadar zor atlattık be kardeşim. Hani, e, altın yatırımcıları bunu net bir şekilde söyleyecek yani. Şimdi gram altının ben, e, yakın dönemdeki destek dirençlerini sizlere performansıyla birlikte belirteyim. Şimdi R S I indikatörüne baktığım zaman gram altın, e, diplerden yukarı yönlü bir, e, harekete yönlenmiş durumda. E M A seviyeleri de zaten işte E M A yirmi, elli, yüz, e, günlük ortalamalarda da bir yakınlaşma durumu söz konusu. En kötü seviyelere dokunduğunu düşünüyorum ben. Ee, en kötü seviyelerde neresiydi zaten? dört yüz otuz seviyeleri. dört yüz otuzdan sonra yukarı yönüne devam etti. Şimdi yine bir satış yedi. Dediğim gibi işte o piyasadaki çalkantılarla birlikte yani hem de spot altın, e, altın seviyesinin, altın piyasasının tarihi zirveleri kolay kolay aşılmaz. Tarihi zirveler her zaman zordur arkadaşlar. Altın yatırımcıları ve, e, gümüş yatırımcıları bunu bilmeli. Evet, altının gramında da, e, dediğim gibi şu an dört yüz altmış bir dört yüz altmış iki lira seviyelerinde hem günlük ortalamalar dahili hem de geçmişten gelen kanal direncinin dahilinde, e, dört yüz altmış iki lira seviyeleri direnç. Oralara geçmesi durumunda ne olur? Bakın üst kanalı görüyorsunuz. Hızlı bir şekilde hem en önemlisi günlük ortalamaların üstüne atması arkadaşlar. dört yüz altmış üç lira, dört yüz altmış dört liraları görürse şayet dört saatlik mumla, e, grafikle de bunu teyit ederse hızlı bir şekilde dört yüz seksen lira direncini deneyecektir. Ama gram altın için en önemli seviyelerin ben dört yüz doksan lira olduğunu sizlere söyleyeyim. Zirveleri geçmek her zaman zordur arkadaşlar. Ama önümüzdeki günlerde bunun, e, Devamlılığını göreceğimizi düşünüyorum. dört yüz doksan lira seviyelerine bir kere daha deneyeceğimizi düşünüyorum. Tepeden maliyetlenenler için şunu söyleyeyim. Biz halk olarak, ben kendi halkımız adına konuşmak istiyorum. E, tabii ki altın piyasası global bir piyasa ama halk olarak tepeden maliyetlenmeyi çok severiz. Yani altın dört yüz doksan liraya bir gitti. Haberlerde gördük. Kuyumcularda sıra oluşmuş, işte kapalı çarşıda sıralar oluşmuş. Ya güzel kardeşim, altın alacaktın da dört yüz doksan liraya gelmesini mi bekledin? Günlerdir buralardaydı. Buradan alıverseydin. Ama işte nasip meselesi. Kimi buradan alabiliyor, kimi tepeden alıp e, panikliyor buralarda. Ama e, yeni altın, yani altına yatırım yapan, yeni yatırım yapan e, arkadaşlar için, yatırımcılar için e, bunu söylemem gerekir. Sabır her şeyin ilacıdır arkadaşlar. Sabredeceğiz ve önümüzdeki günlerde göreceğiz. Bakalım piyasalar e, vaat ettiğini bizlere tekrar sunacak mı? E, dediğim gibi dört yüz otuz liranın altına e, artık buraların, yani dört yüz otuzda değil de aslında dört yüz kırk dokuz liraların altına iniş, yani e, ben yakın dönem için görmüyorum. Görsem bile dört iki yüz günlük seviye, bakın iki yüz günlük ortalama E M A'larda oraların çok fazla çalışacağını sizlere söyleyebilirim. Kimileri çıkıyorlar diyorlar ki altın yandı, bitti, tekrar üç yüz doksanın altını görecek. E, artık yani o da onların yorumu. E, siz detaylı analiz yapın. Yatırım kolay yapılmıyor arkadaşlar. Detaylı analiz yapın. Artık e, araştırmalarınıza göre yatırımınızı yönlendirin ve böyle e, spekülasyon yapan insanlara da e, kafasından uyduran, grafik açıp bile e, konuşmayan insanlara, teknik temel bilgisi olmayan insanlara inanmayın. Altın e, güçlülüğüyle devam ediyor. E, siz e, artık kendi yatırımınızı yönle-, yönetmeyi bizleri de izleyerek öğrenebilirsiniz e, diyelim. Biz burada sizlere e, açıp grafiği net bir şekilde çiziyorum. Piyasaları da anlatıyorum. Yani daha ne yapayım? Piyasayı da anlatıyorum açık ve net bir şekilde. Ben burada hani e, sizlere bir nevi hizmet ediyorum. Yani e, şimdi grama gelecek olursak, gümüşün gramına normalde ilk defa bakıyorum arkadaşlar, gümüşün gramına. Ben zaten takip ediyordum fakat e, bu kadar talep eden, bu kadar arzulayan insanların olacağını sanmıyordum. Genelde altın e, favoridir, altın gündemdedir. E, fakat e, gümüş de aynı şekildeymiş. Demek ki son dakikada e, yani son zamanlarda, özür dilerim pardon, bir nefeslendim, kusura bakmayın. Son zamanlarda e, artış durumu söz konusu oldu. Şimdi gümüşe bakalım. Şimdi e, şöyle bir korelasyon var arkadaşlar. Eskiden e, takip edenler bilir, altın ve gümüş arasındaki hareketlilik neresi, neredeyse birebirdi. Yani bundan işte e, bir sene önce, altı ay önce e, falan. Fakat bu son zamanlarda gümüşe artan talep ile birlikte gümüşün hacimselliği arttıkça arkadaşlar, gümüş artık bir seviyede altın kole, altınla arasındaki korelasyondan bir e, kopuş gerçekleştirdi. Altın yükselirken gümüş e, Daha da iyi yükseliyor ve güvenilir yükseliyor. Fakat altın düşerken gümüş düşmüyor. Yani altın düşerken gümüş düşmüyor. Önce bir altın düşüyor. Sağlam bir düşüyor. Düşüşünün garantisini veriyor. Gümüş ondan sonra biraz biraz işte fiyatlamasını yapıyor. Yani bu şekilde söyleyebilirim. Şimdi yakın dönem için zaten değerli emtialar adına yaptığım yorumlar gümüş için de geçerli. Videonun başında ne dediysem. Şu an altı lira kırk kuruş seviyesinden işlem gören bir gram gümüş var. altı lira kırk, altı lira kırk kuruşa kadar da bugün yüzde üç primlenmiş. Güzel de primlenmiş. Önemli bir direnç olan altı lira elli üç seviyeleri arkadaşlar. E, bu altı lira kırk kuruş üzerinde kaldıkça e, güzel bir e, mum attıkça da dört saatlikte ve günlükte e, mum attıkça altı lira elli üç seviyelerini kırmayı deneyecektir. Bunu size söyleyeyim. altı lira elli üç seviyelerini kırdıktan sonra da burada bir düşen durumu söz konusu var. Fakat böyle e, ağır piyasalarda e, düşenler pek fazla böyle e, flamalar, işte teknikler, e, bu tarz şeyler e, hisselerdeki gibi çalışmaz. Bunun da bilgisini vereyim sizlere. E, altı altmış yedi direncine girer altı elli üçü geçtikten sonra. Fakat en önemli direnci e, altı doksan sekiz. Az önce dediğim gibi nasıl e, gram altında bir tepe varsa gümüşte de bir tepe var. E, o tepenin geçilmesi önemli. O tepe geçildikten sonra e, ve e, güçlü kalındıktan üzerinde dört saatlik grafikte kalıcı mum, bakın çeltik değil, böyle bir çeltik değil, kalıcı mum attıktan sonra tekrar böyle bir yükseliş izlememiz durumu söz konusu olabilir. Piyasayı iyi takip etmelisiniz. Altın ve gümüş yatırımcıları, siz yatırım yapıyorsunuz, bilinçlenmelisiniz, her şeyden haberiniz olmalı. O yüzden herkes kendini geliştirmeli, herkes kendisinin hocası olmalı. Bizler de bu yönde sizlerin kendini geliştirebilmeniz adına e, ben güzel içerikler üretiyorum ve üretmeye devam ediyorum. E, yorumlarda bir teşekkür etseniz ben motive oluyorum zaten. E, beğeni, beğeni de beni e, mutlu ediyor. Bu şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Altın ve gümüş yorumumuzu yaptık. E, herkese iyi günler ve iyi akşamlar diliyorum.